Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız bugün arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte zenginlerin olduğu yere gidiyoruz. Parti yapıyorlar arkadaşlar. Burada içki var elinde. Selam diyelim önce bir yere. Selam. Ne yapıyorsun diyelim. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ya da yazmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada ki Brookhaven yazıyor. Burada işte böyle yazıyor. Parti bitmiş arkadaşlar. Burada neymiş bunun adı? Sedef arkadaşlar bunun adı. Bunun adı Sedef, kameraya bakıyor. Gerizekalı salak bir de video çekiyor. Mal gerizekalısı da adı Elif. Bunun adı da Mahmut. Mahmut Salah. Bunun adı Kemal. Kemal adı bunun. Bunun adını yazmıyorum. Burası da otelleri. İçki içiyorlar otelleri. Burası da soygun yapmış. Temizlikçi. Burada dönüyor salak. Bizi yapak mı arkadaş? O zaman da dur lan. Yazıyordum. Yazıyoruz arkadaş. Bak dönüyor oğlum bu. Ne yazdın ya? Ne yazdı oğlum bu? Peki. Nasıl yazıyor mu lan? Kafayı yiyeceğim. Dans edelim. Dönme yapmayan dans edelim. Çıkalım ya, çık çık. Çık abi çık. Burada işimiz yok arkadaşlar. Şimdi çığıralım. Alalım. Şuraya gidelim, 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 gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Araba çıkartalım şuradan bir. Ne çıkartalım sence? Arkadaşlar yeni otobüs geldiydi biliyorsun. Bu geldiydi. Kamyon işte. Kamyon geldiydi. O yüzden siz isterseniz arkaya şunu yaz. Zombi. Zombi yazayım.
Burada zombi yazalım. Mesela ben şu emojileri bu olmuş. Lan bu arada değil lan. Evet arkadaşlar, uzaylı koydum arkaya. Uzaylıymış. Karakteri değiştireyim. Size arkadaşlar bunu göstermeyeceğim, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, evleri burada. Galatasaraylı'nın evi burada. Biliyorsun bu bana küfür etti arkadaşlar. Şiddet önerdi. Burada arkadaşlar o kız İsmail kızı var. Yabancı tabii. İsmail koydum adını. Burada arkadaşlar konuşuyorlar. Kaslı bir tane adam var. Polisimiz. Burada ne varmış? Burada da bir tane polisin. Burada arkadaşlar şey Sedef'in Sedef ekleyebilirsiniz arkadaşlar, benim ablam. Ablamın evine bir girelim bakalım ne varmış. Motor bedavaya motor abi. Bedavaya motor abi. Bedavaya motor yani. Hızı da var. Gidiyoruz arkadaşlar motoruna. Uçuyorum lan. Boom. Nasıl alıştım şarkı? Arkadaşım kardeşim geldi arkadaşlar ya. Ya gitsene ma. Git ya. Video çekiyorum ya. Allah Allah ya. Biraz bırakmıyorlar ya. Evet arkadaşlar, kardeşim girdi odaya. O yüzden ben de gideyim motoru deneyeyim. Hava atalım. Onu kim geliyor? Kim geliyor abi? Evet, kaykayla biri geliyor. Ablam geliyor abla. Abla vallahi video çekiyor. Ablacığım. Ne geldi? Mal. Mal diyorum. Bu mal.
Ne ya, ne ya? Git lan. Motor bedavaya motor ya. Konuşup duruyor ya 2 saatte. SG lan siktir gitmiyor ya, manyak ya. Neyse arkadaşlar. Manyak ya. Küfür ediyor Sedef arkadaşlar ya. Anne bunu izliyorsa Sedef'e bir şey söyler misin ya? Küfür etme. Neyse. Şöyle. Çıkayım. Lan onu takayım. Ya bir motor bulduk. Motor bulduk. Motoru sürüyoruz. Sürmeye devam ediyoruz. Uf uf abi. Şarkı da açtık bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarkıyı kapattım. Çünkü çok kafa gürültülüyor. Neyse geri açayım. Konuşma yapayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sedef benim bana küfür etti. Yani anne bunu duyuyorsan yani Sedef'e bir şey söylüyorsun yani. Evet arkadaşlar, Nick geldik. Selamünaleyküm. Motorumu gördün mü? Evet. Şunu takip edeyim mi? Hadi gidelim. Gidiyoruz arkadaş. Hadi görüşürüz arkadaşlar.